Leyloş'a bile yaverlik yaptım. Ayça'ya mı yapamayacağım?
Ya niye bozuldunuz ki şu an anlamadım. Yani benden yana bir endişen şüphen mi var?
Yok, senden yana bir endişem şüphem yok ama Didem'e demiştin ya hani.
Ha.
Benden yana mı var Hazal?
Ben bu evde Arcan'dan başka kimseye güvenmiyorum. Kusura bakma. Ee, Didem'e demiştin ya hani oraya çıktığında keşke ağzından...
Ha, bunu bilmem iyi oldu. Ona göre davranırız artık.
Keşke ağzından hani keşke en azından Adnan olsa. Ben öyle bir şey duymak istemiştim. Sadece duymadım, şaşırdım. O kadar.
Buyurun.
Kimden? Benden yana mı?
Evet.
Keşke Adnan olsa derken?
Hayır, e, Didem'e hani ağzından öyle bir şey cümleyi duymak isterdim.
Keşke Ayça'yla değil de Hazal'la kral kraliçe olsaydı.
Çünkü sen hani
Sen gelmeden önce ben söyledim Seda Hanım'a zaten.
ben ben duymadım ama ben duymak isterdim.
İzlediğin zaman görürsün ne dediğimi.
Ben sana güveniyorum tabii ki de, güvenmesem şey olmaz da.
Bir kral kraliçe seçildik diye duyguların değişecekse zaten bana karşı zaten değişsin.
Ben sana duygularımı mı değiştirdim? Sen bir bak lafları çarpıtma lütfen.
Beni sen çok iyi tanıyorsun Hazal. Sen zaten buraya geldiğinde demek ki Ayça seçildi, sen de beni düşündün seçildim diye. Zaten geldiğin zaman tepkin gayet güzeldi yani bana karşı. Ben onu hissettim yani.
İçimde kötü bir his donmuştu. İçimdeki his gerçekleşti.
O zaman bana onu yansıtmayacaksın.
Ben Gökhan olur diye düşündüm.
Ne yansıtırsan her zaman kötüsü olur. Unutma yani.
Gökhan bir ben ne oldu ya kral?
Hı?
Gökhan olur diye düşünmüştüm diyor ya, bir biz birlikte
Gökhan olur diye düşündüm.
Vallahi ben de olur diye düşündüm ki çok şaşırdım yani olduğum için.
olmuştuk.
Olabilir, sen de gittin.
Ay ikisi de yeşil giymiş.
Hakikaten askeriyede gibi.
<laughs> Harbiden kanka ikisi de yeşil giymiş.
Komik mi Mehtap?
Allah ya.
Ben bilmiyorum ki, ikisi de yeşil giymiş dedim.
Hayır, anlaşsak olmaz.
Bizde.
Bunda bir şey yok ki, ne olacak? O da giymiş, erkeklerin herkes giymiş.
Yo, yeşil giyen başkaları da var.
Bugün yeşil giyme günü.
İnsan genelde adayıyla beraber giymek ister aynı renk.
Yaverim ne yapıyorsun?
Mehtap yapma, o biraz üzülüyor zaten ya.
Ne yapıyorum, ne yapıyorum?
Kralım sen nasılsın?
Ya
Yaverime ben buradan bir
Hadi
güveniyor zaten, ne
tane.
git üstünü değiştir de aynı renk kalmayın.
üzülecek?
Yani sorun olmasın.
Güveniyor, niye üzülsün?
Tabii canım, güvenimde hiçbir problem yok.
Kraliçem.
E, tamam, sıkıntı yok bence.
Bence bu hal güzel bir hal ya. As- Esas böyle olmasa bence sıkıntı. Ben erkek olsam bu hal benim hoş hoşuma gider. Ya benim hatun beni kıs kıskanıyor derim, gururlanırım yani, anladın mı?
Ne hal?
Ya Semih senin de hoşuna gidiyor.
Gereksiz yere kıskanmayacak ama.
Gereksiz yere değil, sadece bak kötü bir söz söylemiyor, bir şey yapmıyor.
Yok, kıskanacak kişi var.
Sadece bak kötü bir şey söyle, söylüyor mu?
Tepkisini gösteriyor, o kadar da olacak ama Semih.
O kadar da olacak, olmasa
Kıskanıyor yani, doğal.
Şimdi Na
problem kardeşim.
Seviyor abi kız.
Nazlı seçilse kıskansın, Gamze seçilse kıs mesela örnek veriyorum kıskansın.
Kardeşim.
Onlar benim kardeşim olmadığı için yani anladın
Ama
Kardeşim olmadığı için.
mı?
ben kimseye güvenemiyorum bu evde.
Evet bak.
Arcan haricinde.
Kardeşim olmadığı Ama sen burada yaşamıyorsun ki kardeşim.
Semih geçen gün bana ne dedi biliyor musun Hazal?
Güvenemiyorum.
Biz hani galada tartışmıştık ya hani o muhabbet, kıskanma muhabbetinden.
Hı.
Rabia'cığım dedi kusura bakma dedi, ben dedi yanlış kişiyi kıskanmışım dedi.
Nasıl yani?
Yani seni kıskanmayacak.
Senden değil Ayça'dan kıskanmalıymışım dedi.
Vay be.
Ama şöyle bir şey var.
Siz demiyor musunuz bu, bu evde kardeş diye bir şey yok?
Ben böyle bir şey söylemiyorum.
Ee, herkes geldiğin zamanlarda söylemiştin. Seninle hiçbir alakası yok.
Ben bunu kızlar için söylüyorum Hazal'cığım.
Ben sana güveniyorum.
Ee, eğer bu konuda benimle tartışmak istiyorsan tabii ki tartışabilirim.
Karışmıyorum ben zaten.
Ve
Ben zaten sana
Ama Semih'le kardeşim, Adnan'la da kardeşim.
zaten yok.
ben sana zaten gerek
Benim birlikte olamayacağım üç insan vardır. Erdem, Adnan ve Semih.
ben sana zaten gerekli şeyi söylemiştim. Ama sen e, benim sana bunu güzellikle söylediğim halde Semih'in yanındayken aman ben seninle selamlaşmam, aman benimle muhatap olma. Çok yanlış.
Onu makara yaptım ve ben Semih'e geldiğinde selam veriyorum.
Bunu iki üç kere yaptın. Bunu iki üç kere yaptın.
Farkında mısın? Sadece ya öpmüyorum Semih'i, hoş geldin Semih diyorum. Ben gidiyorum üstümü değiştirmeye.
Sen bizim evde kraliçe olsan ben senin üstünde dört dönerdim mesela etrafında.
Elbise al gidelim. Kolu kırık yaver mi olur ya?
Ama sen de bakıyorum tık yok, sadece laf sokuyorsun, onu yapıyorsun, bunu yapıyorsun.
Ben de ben de kral olarak ben kral olarak seçilseydim derdim ki keşke Kral Semih olsaydı ya.
Neden? Biraz hataları da kendinde ara. Bırak onu bunu, onu bunu bırak.
Hani yanımda ben başka bir adamı benim
Demediğimi nereden biliyorsun? Sen sadece duyman mı gerekiyor?
Git yanına otur kralım.
benim duymak isterdim sadece.
Hadi git yanına otursana.
Ya Allah aşkına ya.
Hazal.
Siz de bir birbirinizin huyunuzu çözeme, çö çözemediniz ha. Sen Semih'in, o da senin huyunu çözemedi.
Hayır, o kadar mutlu ki. O kadar mutlu ki şu an. Tabii ki de mutlu olsun. Kral oldu ama.
Ne yapmamı bekliyorsun? Ağlayayım mı? Ha? Hayır, ne yapayım yani şu an? Bir günlük kral olmuşum. Şu an burada bir başkası olsa gerçekten kafama takayım.
Didem, Didem'e Halka hizmet Didem özür dilerim.
Ben kardeşim diyorum, iddia ediyorum.
Gerçekten.
Ne için?
Ben de sözlü söylememiştim ama içimden geçirmiştim. Semih de içinden
Didem'e yapmadı,
Ben sözlü
geçirmiş,
yapmadığımızı
söyledim ama
söylememiş.
bırakmadık.
sözlü söylemedim mi kardeşim? Hazal
Didem'e yapmadığımızı
Ben
olmasını isterdim diye.
bırak.
bilmiyorum.
Hatta inşallah Hazal'dan başkası olmaz dedim.
Gönlünden geçen odur tabii ki.
Yani
Ben senin gönlünden
Kimle, neden isteme, başkası
öyle bir şey olsa
geçmeyen demiyorum.
istemez ki?
seninle niye bir ilişki yaşayayım yani?
Bazen ben duymak isterim, anladın mı?
Evet.
O an ben duymak istedim sadece. O kadar.
Rahatlayacak mısın?
Duymak istemiştim. O an duymak istemiştim.
Bazen ben sana sö- söylediklerimle değil de hissetmen lazım. Beni daha tanıyamamışsın zaten.
Benim Kral Kraliçe Aykut Didem seçildiğimde ki benim başıma gelen olaylar bugün Semih seçilince Hazal'ın başına geldi. Hazal tabii köpürdü haklı olarak çünkü ikisi yakıştırılıyor evde. Ayça ve Semih'ten bahsediyorum. Dolayısıyla evde bazı sıkıntılar yaşandı. Nasıl olduysa Hazal dediğime geldi ve benden özür diledi. Özür dilerim. Sana karşı bu konuda haksızlık etmişim ama şimdi görüyorum ki aynı durumda, aynı durumu ben yaşıyorum dedi. Bu benim açıkçası çok hoşuma gitti. Çünkü insanlar başına gelmeden hiçbir şeyi anlamıyor.
Önden gidenler geriye geçti, şey oldu, bir durum oldu. Burada da çocuk gibi ay ben onun önüne geçeceğim, şey yapacağım muhabbeti
Önden gitmedim.
Hayır, Nazlı orada bir bozdu.
olmadı.
Aykut'un önünde duracağım diye şey yap.
Didem niye yerini biliyor? Didem kusura bakma da sen nasıl yerini biliyorsun arkadaş?
Ben
Ben hep yerimi biliyorum zaten Semih.
Bak, bak.
Bak ben hep yerimi biliyorum. Ben ben geldiğimden beri diyorum ki bak her şeyde senin önünde hiçbir şekilde duramadığım zaman diyorum ki şu dördüncü ya
Bilen biliyor. Boş ver, bahane üretme.
Dolabı kapatsana.
da üçüncü sıra benim.
E hep dedi, bugün de dedi, yalan
Böyle bilin.
Ne güzel,
mı? Biriniz
Gene dedim.
ne güzel sesin çıkıyor senin öyle.
söylesenize ya. Demedi mi bugün de burada?
Anladın mı?
Biriniz
Bak ne güzel hakkını
dedi.
söyleyin.
savunuyorsun.
Dedim ya orada bir
Dördüncü sıraya geçeceğim dedi.
Geçeni yakarım
Ben bunu
karışıklık oldu.
dedi hatta ya.
söyledim.
Biriniz de deyin.
Hayır, dördüncü sıraya geçeceğim dedi. Semih'in yanına dedi.
Niye geçmedi abi? Ben ona bakmam.
Sonra ben geliyordum, Nazlı kapının orada durdu.
Ben ona bakmam. Geçeceğim. Ben de işte.
Bak kapının orada durdu. Nazlı normalde en başta kapının orada durunca hani orada birikme olunca kötü bir görüntü oluyor ya. Kendimi feda ettim.
Ben de işte, ben de dedim ki
Çünkü Semih düşüncelidir dedim. Hani onu çok şey yapmaz dedim.
hı.
Ben benim benim sana bak ben sana güveniyorum, tamam mı?
Ha. Ha, tamam. Ben de dedim ki işte içimden keşke Hazal olsaydı ama Ayça olmuş.
Ben Ay Ayça'ya güvenmiyorum.
Ne yapalım? Ne yapalım?
Nasıl mutlusun ya?
Vallahi, vallahi mutluyum yani.
Vallahi çok mutlusun şu an.
Bu mutluluğumu da bence
Hazal buraya gel Hazal.
Ya bırak ya.
gölge düşürme Hazal. Bunda kötü bir şey yok.
Ya mutluluğuna ortak olsana.
Kanka sen de bak.
Ben seni sevdiğimi sen çok iyi biliyorsun. Şu an yaptığın gerçekten çocukluk. Ee, izlediğin zaman şu
Çocukluk.
Hazal.
hallerine güleceksin.
Hazal. Bak kardeşim orada olay karıştı.
Böyle yaparak daha çok yanlış yapıyor abi. Ben hiç kötü bir şey yapmıyorum yani.
Orada dedi ki bize e, şey yaptı. Bakın dedi şu sıra benim, Semih'in önü.
Meydanı boş bırak.
Geçeni yakarım dedi ama bak şurada kızlar bir söyleyin.
Kanka ben kendim biliyorum ya. Ben kendim biliyorum abi.
Oraya gitti.
Ayça benim kardeşim. İki dünya bir yana gelse ben onunla bir yana
Zaten Semih'te bitiyor iş. Semih
Ama kız kıskanmasa
olamam ya. Ha Ayça'ya
istemediği sürece.
problem değil mi?
sarılabilirim. Ayça bana sarılabilir, anladın mı kardeşim? Ben içimde kötü bir art niyet yok.
Yok.
Ayça istediği kadar, siz diyorsunuz ya bana duygu beslesin, onu beslesin, bunu beslesin. Ben izin vermedikten sonra kimse benimle olamaz. Yanlış anlama.
Ya o da bunu biliyor
Aynen.
Ben onu beni sevdiğini biliyor, ben de onu sevdiğimi biliyorum.
da.
Yaptığı çocukluk.
Kraliçe geldi, bir açılın.
Aa.
Bu arada
Hoş geldiniz kraliçem.
Verir misin şunu?
Ne oldu?
Ya git başımdan, su içeceğim.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi Hazal? Bir dakika.
Hayır.
Senin var ya özgüven eksikliğin var biliyor musun? Özgüven sorunun var.
Kesinlikle.
Olabilir.
Özgüvenin, senin kendi güvenin yok mu?
Evet.
Tamam ya, tartışmayın ya.
Evet.
Allah.
Ben sana güvenmiyorum.
Bana bana güvenmen lazım. Benim Semih'e karşı bir şeyim
Ben sana güvenmiyorum.
Lüzum yok.
Demek ki bir şey duydum ki
olmayacağını sen çok iyi biliyorsun.
Lüzum yok.
güvenmiyorum.
İstedim de bulamamışlar kralım.
Ne duydun mesela?
Yoksa ben şu an biliyorsunuz beni.
Beni hiç sevmediğini duydum mesela.
Ben seni hiç sevmiyorum.
Beni gram sevmediğini duydum. Evet, Rabia söyledi.
Bunu ben mi söylemişim? Rabia mı söyledi?
Rabia'larla dışarı çıkmıştınız ya, o zaman duydum.
Ha.
Hayır, şu
Ben bir kere senin
Rabia söyledi.
Rabia'nın eski sevgilisinin mekanına gittiğiniz zaman.
adı, sen ve Didem'i sevdiğimi hep söylüyorum. Burada bir kere yalan söyleme.
Evet.
Ayrıca senin gerçekten özgüven sorunun var. Ve kendine güvenemediğin için karşıdaki adama da güvenemiyorsun.
Yalan mı? Trolleme.
Ben Semih'e güveniyorum.
Semih, güveniyor musun?
Evet, güveniyorum.
Sabahtan beri suratın asık yani, farkında mısın?
Evet, çünkü ben sevdiğim adamı başka bir...
Elindeki kaynar. Elindeki kahve çok kaynar.
Mehtap.
Bırak öyle konuş.
<laughs> Bırakır mısın beni?
Ben daha evvel bu hatayı yaptım.
Hayır canım, saçma, ben öyle bir insan mıyım?
Bak elindeki kaynar. Bırak.
Saçmalama.
Kahveyi bana ver bari.
Bırakır mısın?
Saçmalama, öyle bir insan değilim ben.
Bırak öyle konuş.
Bir beni bırakır mısın? Ben öyle bir insan değilim.
Bırak.
Çekilir misin?
Elindekini bırak.
Ver bana kahvemi. Bana verir misin kahvemi?
Elindekini bırak. Bırak elindekini. Ben daha evvel öyle bir şaka şaka yapıyordum.
Dinliyorum.
Ya o gün işte dışarı çıktınız ya, o gün demişsin benden gram
Kralım.
Neden o zaman bugün röportaj yaptın?
hoşlanmıyormuş.
Hazal ve Didem'e çok yakınım, ikisini seviyorum dedin.
Bilmiyorum.
Onu Rabia'ya sor o zaman, o
Aa.
Neden bilmiyorum.
söylemiş.
Rabia'ya soralım. Neden Rabia?
Ben ne zaman, o gün Mehtap'la Naz da vardı yanımızda.
Hadi söyle.
Ben ne zaman dedim Hazal'ı sevmiyorum diye?
Ben duymadım.
Çünkü öyle bir şey konuşmadım. O gün başka şey muhabbetindeydik.
Ben duymadım.
ben sev ben sevmiyor dedim.
Nerede söyledi Rabia?
Sevmediğini biliyorum.
Tamam tamam. Nereden biliyorsun sevmediğimi Rabia?
Tam hissediyorum sevmiyor. Çünkü Hazal
Ha, öyle bir şey yok bir kere.
Hissediyor
Bu evde en
Hazal
demedin, Ayça öyle dedi dedin.
yakın Didem'le o Hazal'ı buluyorum dedim.
söyle, tamam söyledim. Ha şey dedim.
Hayır, nerede söyledi?
Hazal.
Hazal ha, ya ay!
Ya bir dakika bir susun ya, tek tek ya.
Hazal Semih'i Ayça'dan kıskanıyor, tamam mı? Ayça da bu durumdan dolayı rahatsız. Hazal kendine mi güvenmiyor diyor. Mız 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 ağlıyor bu
Evet.
Biz onu konuşmuyoruz.
kadından diyor, bu kadından diyor. Bir dakika ben size anlatıyorum. Kendine mi güvenmiyor diyor.
Kendine güvenmiyor demiyorum.
Hazal güvenmiyor, kendine güvenmiyor diyor.
Vallahi kendine güvenmiyor.
Madem diyor, hani test edelim, görelim diyor. Ben diyor bu adamla zaten dışarıda görüştüm, bir şey olsa olurdu diyor.
Kanka bu ne ya?
Bana bunu böyle söylemedin, Ayça seni gram sevmiyor dedin. Ayrıca Ayça Semih de Hazal'ı sevmiyor dedi dedin.
Ne?
Evet, Semih de seni sevmiyor bence.
Sence?
Bence seviyor. Ben hissediyorum. Bu seni...
Kim kim söyledi bunu?
Bence de seviyor.
Rabia söyledi işte.
Sen öyle dememişsin.
Ben söylüyorum.
Ben bunu her yerde savunuyorum.
Ama sen öyle söylememişsin
Sen söylüyorsun.
Ben öyle bir şey söylemedim.
dışarıda.
Rabia niye olmamış bir şey olmuş gibi Hazal'a anlatıyor?
Yo oldu.
Ben de oradaydım.
Yo oldu.
Hayır sen geldin dedin ki Ayça seni sevmiyor. Sonra da dedin ki e, Ayça diyor ki Semih Hazal'ı sevmiyor. Bunun mantığı ne söylemendeki?
İkisini de söyledi bana.
Burada bir dakika ben bir konuş burada bir kere dedim ki bu evde hatta röportaj yapıldığında Mehtap dedim en eski dostum Hazal ve Didem'e de çok yakınım dedim.
Semih'in Hazal'ı...
Neden ben Hazal'ı sevmiyorum diyeyim.
Ben sence
Ayrıca ben bu eve ilk girdiğimde Didem'e Adnan'dan dolayı Didem demiştim seviyorum, Gamze'ye demiştim. Sonra dedim ki Semih'ten dolayı da Hazal'ı seviyorum demiştim.
ben sence sevmesem bu şekilde davranır mıyım bir kıza?
Sevdiğini de biliyorum zaten.
Ama sen sevmiyor demişsin işte.
Tabii elleri bebekli.
Rabia
Tamam
Ben öyle bir şey
öyle dedi.
biz o biz o ara Mehtap'la konuştuk.
söyle, ben öyle bir şey hayatta söylemem.
Mehtap da vardı. Ben, ben sev, sevdiğini düşünmüyorum dedi.
Mehtap bunu hep söyler dedim. Semih sevmiyor der.
Aynen dedi.
Semih sevmiyor dedi zaten.
Beraber konuştuk.
Tam Mehtap bunu söyler. Bunu ben söylemem çünkü Semih böyle hiçbir kıza davranmıyor.
Semih pazar... Ay, Mehtap pazartesi günü dedi zaten sevmiyor
Senin
Ve böyle bir kız hiçbir kıza davranmıyor.
diye. Ben de ona cevabımı verdim.
Sen bunun, sen bundan faydalanmıyorsun. Farkında mısın?
Olay şu an o değil, farkında mısınız?
Seviyor seni diyoruz.
Olay...
Semih hiçbir kıza böyle davranmaz diyorum.
Ya olayı nereye çekiyorsun Ayça?
ya bir dakika ya senin, senin o bu şu ne demiş önemli değil.
Sevip sevmemeye.
Sen beni biliyor musun?
Islak mendil getirir misin?
Hayır.
Onu boş ver. Sen millete niye öyle bir şeyler söylüyorsun ki?
Ben zaten, ben zaten pazartesi günü dedim ki bir Semih beni seviyor, ben Semih'i seviyorum. Sizin düşünceleriniz, fikriniz umurumda değil. Hepiniz buradaydınız, duydunuz.
Evet dedi.
Girer girmez zaten bu olay söylendi. Ben diyorum ki Ayça beni zaten sevmiyor. Neden burada seviyormuş gibi gösteriyor? Çünkü Rabia bana öyle dedi. Bak Rabia kaçtı. Nerede Rabia?
İşte neye inanmak istiyor? Ben kendim biliyorum.
Hayır, olay
Ne söylediğimi de biliyorum.
Ben de sana açıkla diyorum işte.
Ayça direkt sen böyle yapmışsın demiyor.
E, hani beni sevmiyorsun. Semih de beni sevmiyor, Semih'in de beni sevmediğini söylüyorsunuz. Hadi Mehtap hep diyor. Sen sürekli bana Semih senin
Ben hep diyorum.
Söyleyebilir.
o gün dedin ya artık Semih senin.
Ben hep diyorum. Ben gala gecesi zaten dedim ki sevgi böyle olmaz, dayanamazsın dedim.
Galadan sonra söyledin ya.
Sen gitmedin Hazal. Benim bu duygularımın sebebi sensin. Anladın mı? Ben var ya, ben birini seveyim gerçekten ne olursa olsun.
O sensin.
O gün elenecekse, aşk böyle bir şey ama götürür insanı.
O sensin. <clears throat> O sensin.
Ha, niye herkes burada kendi gibi görmüyor?
Aramayacağım dersin, ararsın, sevmeyeceğim der, seversin.
Orada ben eleniyordum. Şu anki konu o değil ya.
Sen ne yaptın?
Şu anki konu o, şu anki konu Ayça, şu anki konu o değil.
Gitmedin. Bunun sebebi sensin.
O konuyu ben zaten hallettim.
Sonra Mehtap böyle dedi, Ayça böyle dedi diyemezsin ya.
Ay bir kraliçe oldum, olay oldu ha. Neyse yarın tadını şey yarın diyorum, bugün tadını çıkartırım.
Ben buyum, yapım bu falan deyip deyip duruyorsun sen. Yapma artık ya.
En azından kıskanma için neden vereceğim sana?
Bizi suçlama.
İnan bana.
Suçlama.
Seyretmiştin zamanında.
Ben hiçbir zaman çok özgüvenli bir bayan olmadım zaten. Benim kendime evet özgüvenim yok. Bunu herkes bilsin. Yok.
Ama olması lazım.
Yok ama bende yok.
Karşıda seni seven bir adam var.
Niye? Mutlu ediyorsun.
Ben sevdiğim adama güveniyorum zaten.
Tamam güven değil bu, özgüven.
Kendime de güveniyorum ama özgüven farklı, anladın mı?
Karşı sevdiğim bir adam var. Niye ki özgüveni yerde olsun ki Hazal? Niye benimle bu
E sizin özgüveniniz
Bu benim kendi yapım.
tartışmaya giriyorsun?
oldu da neye
Hayır
Kaç paraya
yaradı?
ben de bugüne kadar
satılıyor?
Alsak hani kıza lazımsa.
tartışman Hazal niye bugün benimle kraliçe sesinden sonra tartışıyor?
Kendi yapım.
Kralım, kralım
Kıskanıyorlar canım, sen rahat ol.
Evet.
lütfen
Sen kendini biliyorsun.
Abi kızların arasına girmek istemiyorum.
sevgilinize özgüven siparişi verin.
Tamam mı?
Çünkü yokmuş.
Kimsenin kalbini de kırmak istemiyorum burada. Gerek yok yani, benim yanımda yapmayın.
Kıskanıyor.
Ben gideyim ondan sonra ne yapıyorsunuz yapın da bu şekilde benim yanımda şöyle şeyler yapmayın.
Zaten sen gittikten sonra oluyor hep.
Ne diyor ben yokken o zaman?
Ben seninle tartıştığımda da geliyorum Semih'e ne yaptığımı
Rabia.
Kıskanıyorum, kıskanıyorum.
anlatıyorum.
Ya seviyor, kıskanacak doğal.
Senden de kıskanıyorum, ondan da kıskanıyorum. Mutsuzum, mutsuzum. Ağla ağla ağla.
Pardon.
Hiç demedi öyle bir şey Rabia.
Tam kıskanması gayet normal değil mi?
Bak Rabia bak.
Tamam tamam öyle bir şey demedi biliyoruz.
Mutsuzuma bir kere dedi ya, yüz yerde kullanırlar.
Şu an geliyor ha, geliyor.
Mutsuzum
Onu bir kere
Geliyorlar.
bir kere kullandı kız ya.
kullandı, bir kere kullandı, bitti o konu, kapandı.
Yukarıdan
Benim
Bir
geliyor, ona doğru
anlamadığım şu,
dakika, bir dakika.
gidecek şimdi.
şöyle bir şey var.
Nerede söyledi mutsuzum diye?
Kızı mahvettiniz.
Söylemedi mi Semih, görmediniz mi?
Onu ben bana dedi.
Tamam, mutsuz, tamam.
Ondan sonra söyledi mi?
Semih duydu, kendi kulaklarına duydu ama Semih olmadan söylemedim.
Kadın, kadın. Semih sen, bak Semih sen yokken de kıskanıyorum diyor.
Ama onlardan şüpheleniyordur.
Ya sana ne ya benim Semih'le ilişkimden?
Sürekli kıskanıyor. Bu evde herkesten kıskanıyor.
Ne oldu sana? Hayırdır ya Semih, Semih, Semih?
Kendine özgüveni yok.
Rabia'dan şüpheleniyordur Rabia haklı.
Farkındayım.
Kıskanmayan insan...
Senin vardı da ne oldu? Sen adayınla birlikteyken Aykut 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 yok çapkın hiçbir zaman ağzında öyle bir şey duydun mu sen?
Konu ben değilim. Konu ben değilim.
Ne oldu?
Tamam.
Konu ben değilim.
Ayça diyor ki e, Hazal'ın kendine özgüveni yok. Kendine güvenmeyen bir kadın. Rabia ve Ayça tekrar fikir değiştiriyor. Semih de Hazal'ı sevmiyor diyorlar. Çiftlerin ismi tahtaya yazıldıktan sonra evde herkese bir haller olmaya başladı. Ve gerçekten sanıyorum e, çiftler savaşı başladı.
Biz bunu konuştuk.
Yeter bak. Gel şuraya ya. Böyle bir şey yok ya. Yemin ediyorum var ya burnumdan getirdiniz ya.
Hep Hazal yüzünden ne yapalım?
Allah Allah.
Git yanına. Yanına git.
Çıldırttılar beni ya. Bu ne be kardeşim? Nasıl bir krallık ya? Lanet olsun be abi.
Abartıyorlar.
Bu kadar da olmaz ya.
Vallahi abartıyorlar.
Vallahi billahi ya.
Abartıyorlar. Yemin ediyorum abartıyorlar.
Psikolojim bozuldu artık ya.
Hazal gerçekten abartıyor. Bak yemin ediyorum abartıyor.
Abartıyor abi. Vallahi billahi hastalık derecesinde ya.
Ya tamam bak bir insanı kıskanabilirsin.
Abartıyor abi.
Sevgilindir ama bu böyle yapılmaz, anladın mı?
Ha.
Şu an gelmeni istemiyorum. Bir şey konuşayım. Şu an gelmeni istemiyorum buraya.
Benim suçum ne?
Şu an buraya gelmeni istemiyorum Hazal.
Benim suçum ne?
Benim yanımda tartışmayacaksın. Bak burnumdan geldi lanet olsun diyorum sana. Bir şey konuşuyorum şu an gelmeni de istemiyorum ben.
Abartılı kanka. Gel yapıyor yapıyor.
Kanka al.
Sen şu çorbayı bir yapsana.
Adama bir mandalina yedirttirmedi be.
İyi sen onun adayına mandalina yedir, öbürünün adayının git
Gaza gelme.
Senin adayına da yedireceğim.
üstüne akbaba gibi çöm. No, senin buradaki misyonun bu mu?
Göreceksin. Hele senin adayım dediğin adaya da yedireceğim.
Senin buradaki misyonun başkalarının adaylarının üzerine akbaba gibi çökmek mi? Kendi ilişkine baksana sen.
Yok ben bombayım. İlişki bombası.
Sen dolduruşa getiriyorsun şu anda insanları.
Hmm.
Rabia demek de kendince sebepleri var diyor.
İyi ki de dolduruşa getirmişim Didem Hanım.
Sen niye yapıyorsun?
Yoksa Adnan'ın elini tutacağın yoktu. Burada zırlıyordu.
Ne alakası var be?
Ha, çok alakası var.
Ne alakası var? Duygularımızı da mı sen yükledin içimize?
Ha, var mıydı ki?
Ha? Kalbimi de, kalbimden de mi sen sorumlusun?
Var mıydı ki? Allah'tan atletler falan geldi. Bir şeyler yapıldı da ortama girdin. Yoksa gireceğin de yoktu.
Biz girerdik canım ortama, sen rahat ol.
Hmm, girdin gördüm ortamını.
Şimdi olmasa bir hafta sonra, yoksa iki hafta sonra.
Hı hı.
Hiçbir şey sana teşekkür edecek bir durumda değilim yani.
Ben teşekkür borçluyum hayatım.
Sen bile bile yapıyorsun değil mi Rabia?
Değilim. Değilim. Senden önce de Adnan ve Didem vardı.
Biliyorsun değil mi? Semih'in yanında karşın zaman Semih'in hoşlanmadığını bile bile üzerime geliyorsun değil mi?
Bak ilişkini bunlara yem etme kardeşim. Anladın mı? Hepsinin derdi farklı. Ne derse desin bozulup gelme. Sakın gelme.
Değil, dolaptakiler.
Var aşkım oradan.
Olmayacak. Her zaman onun yanında savunan insanlar olmayacak yani.
Evet.
Ney?
Oturabilir miyim demeyeceğim, oturacağım çünkü.
Ya bir şey konuşuyorum şu an Hazal bak Allah aşkına.
Konuşmak istiyorum seninle.
Niye konuşacaksın ya? Ben şu an sinirliyim ya.
Konuş. Ben geliyorum.
Ya olup olmayacak şeylerden bir şey alıyorsun.
Şu an neden buraya geldin? Tartıştığım için mi? Yanında sesini yükselttiğim için mi?
Yani her anlamda sıkıldım artık. Ya bir kral oldum, lanet olsun dedim. Ben sanki ben kendi kendimi seçmişim veya ben Ayça'nın yanımda olmasını istemişim gibi davranıyorsun. Orada ben senden beklediğim şey şu.
Hayır.
Ben orada kral olmamışım. Gel beni yelle, gel bana masaj yap. Aman benim hayatım kral olmuş. Bana çay içir, onu yap, bunu yap, cilve yap. Ki şakaya vur ki şaka olarak gözüksün. Ama sen bunu ciddiye alırsan insanlar da bunu ciddiye alır.
Ben...
Ayça Semih diye bir şey yoktu. İnsanların kafasına Ayça Semih diye bir şey soktun, sen de dahilsin. Yapma. Yapma bunu. Zeki kadın zaten bunu yapmaz.
Peki sana bir şey söyleyeceğim. Ben sana diyorum ki, ben sadece senin ağzından duymak istemiştim.
Yapma yani.
Anladın mı?
Ya ne duyacaksın Allah aşkına Hazal ya. Ya çocuk gibi davranıyorsun şu an. Ben demişim dememişim bunu geç, hala oraya takılmışsın bak. Çünkü kuracak cümlen yok, açıklama yok.
Belki duysaydım öyle davranırdım.
Hala oraya takılmışsın. Yapma gözünü seveyim ya. Yapma kurban olayım yeter bak insanım bıktım artık ya. Bak kafam almıyor artık yeter ya.
Neyden bıktın Semih?
Ayça Semih diye bir şeyim var ya.
Öyle bir şey yok tabii ki de. Ben sadece sana çok güveniyorum ama bu evdeki bayanların hiçbirisine Aydan hariç güvenmiyorum. Bu kadar basit.
Güvenme o zaman şakaya vur, dalgaya vur. Ben Semih'e güveniyorum. Siz ne derseniz benim kulağımdan girer, kulağımdan çıkar. Gel bana orada şaka yap, espri yap. Onların lafına aldanma bile. Bak her zaman suçlu insan çok konuşur. Ki kendini haklıyım diye bak. Hiçbir zaman unutma bunu. Ama suçsuz olan insan sadece kolay kolay güler. Gülür, güler yani bak sinirden konuşamıyorum. Gülersin. Çünkü suçsuzsundur, anladın mı? Karşısındakine dalga geçersin. Ama sen suçluysan...
Semih, ben bir bayanım biliyorsun değil mi?
Hı.
Daha düne kadar ilişkimi destekleyen insanlardan çok farklı şeyler duyuyorum.
Yaparlar. Burası böyle bir ev.
Hele ki Rabia, bir sen sevdiğin adamın yanında sen Semih'i hiçbir şekilde mutlu, mutlu edemezsin.
Burası böyle bir ev. Sen bunu bile bile geldin.
Sen Semih haricinde normal erkek arkadaşın, erkek arkadaşın olsa bile sen hiç kimseyi mutsuz edemezsin. Sen böyle bir kadınsın, sen donuksun deyip senin de donuk demen, senin, peki senin de donuk demen?
Tamam desinler, senin daha çok senin gaza getirmesi lazım aslında. Ama e, karşımda oturuyorsun, tepkisiz tavır almışsın bana, sanki ben suçluyum dedi. Ne demem bekliyorsun?
O kıza da aynısını davranıyor erkekler tarafı.
Tamam nasıl geliyorsa öyle gidiyor adam demek ki.
Biraz da kralıma götüreyim. Ha işte bak ben de nasıl geliyorsa ben de öyle gidiyorum.
He? Biz sana kötü gelmedik ki. Biz sana iyi geldiğimiz zaman da kötü anladın sen, devirdin masayı sandalyeyi.
<laughs>
Biz babana da dedik, ben dedim hatta bak.
Bak iki ay geçmiş bak iki ay
Babana ben dedim.
Ne
geçmiş.
Babana ben dedim.
yapacaksın baba?
Dedim ki masayı sandalyeyi devirmesi iyi bir şey mi?
Ona
Hayır dedi, kötü bir şey yapıyor dedi babam.
Ama acaba siz ne yaptınız da o masa sandalye devrildi?
Ya biz bir şey yapmıyoruz sana. Sen kendi kendine tribe giriyorsun.
Ben mi tribe giriyorum?
Ben maçoyum, ben maçoyum. Biz sana diyoruz ki bu yakışmıyor.
Siz beni tribe sokamazsınız ki.
Birazcık sevgi göstereceğim, şefkat göstereceğim. İzin vermiyor.
Hani o tarif ettiğin arkadaş, kardeş, git yanına otur dediğin yer. Den.
Ben gidiyorum halkım.
Kralım bir kaşık çorba vereyim, kurban olsun. Gel, bir tadına bakmadan gitme.
Hadi ver bak.
Ben gerçekten sinirleniyorum şu anda.
Hmm.
Semih, çok ciddiyim, çok sinirleniyorum şu anda.
Ya bir şey mi yapıyorum Allah aşkına?
Bak çok ciddiyim şu anda. Gerçekten çok sinirleniyorum, yeter. Kıskanç olduğumu bilin de bu kadar da
Ağlama.
Ya Allah Allah.
gelinmez yani, anladın mı? Ya
Ne oldu yine?
Makara makara yapıyoruz bak.
susun ya. Öf!
Bak anlattım, bir saat anlattım ha. Makara
Yine ne oldu?
Geldi geldi gene geldiler geldiler, anladın mı?
yaptım anlattım, yapma.
Geldiler geldi.
Gidiyor muyuz? Bir şey yok, Mehtap bir kaşık çorba verdi.
Gidiyoruz gidiyoruz.
Ben anlattım abi. Orada bir oyun var anladım.
Kız Mehtap ne yaptın?
Kral kraliçe seçilmişiz. Bildi o konuya müdahale oluyorum, makara yapıyorum. Biri meyve yediriyor. Biri... Ya çocuk gibi yapma abi ya, yürü.
Cadı.
Kralım.
Yapma abi. Ben zaten bu kadar kıskançlığa gelen bir insan değilim yani.
Hadi gidiyoruz. Dur be oğlum.
Kralım sizi yukarıya kadar eşlik
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
edeyim.
Hadi, hadi yürü.
Ama oğlum.
Mehtap.
Kız Mehtap.
Den den den
Gel kız buraya.
Mehtap da yanlış yapıyor ama.
den. Da da
Mehtap yapma, zaten
Yanlış yapıyor.
da da da.
üzülüyor.
İnme abi aşağıya. Her şeyi bozuyorsun.
He, yağ ver.
Bırak bari ada insanları.
Ne bozması be?
Bana, bana bir korumalık yap.
Kralıma yardımcı oluyorum.
Yanlış.
Çekilin.
Bana bir korumalık yap, gel.
Buz gibi bir kız ya.
Geleyim mi sizinle?
Yanlış yapıyor.
Yok.
Gelme abi, evinde dur.
Vallahi Semih.
Evinde dur.
Semih.
Oh.
Evinde.
Çıksana önümden oğlum.
Kardeşim ya bu deveyi güdeceksin ya bu diğerden gideceksin. İkiniz için de geçer.
Gidiyor zaten, gidiyor, git yazdılar.
Gökhan'a selam söyleyin.
Kralım.
Malzemeler bu. E işinize geliyorsa.
Kralım güle güle.
Bu nedir abi?
Mehtap zaten üzülüyor kız, yapma ya.
Evet.
Dedim ki.
Mehtap yapma bak, gerçekten
Yanlış yapıyor.
Bak bak.
arkadaşımı daha fazla üzüp ağlatmayın. Bak gerçekten.
İşim falan yok benim bu evde.
İki de benim var.
Bak şimdi. <laughs>
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.